Bayağı kendime böyle bir liste yaptığımı hatırlıyorum. O listenin birçoğunu gerçekleştirmişim.
Nasıl bir çocukluk geçirdiniz?
Dizilere taş çıkartacak bir öykü var orada.
Evet, ben küçük böyle kesitler sizinle ilgili gördüm.
Ya.
Şaşırtan gerçekten çok detay da var.
Evet. Evlenmek ve çocuk yapmak bence askerlik gibi önceden yapılması gereken bir şey. Hala iş işten geçmiş değil tabii.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Geriye dönüp bakınca nasıl hissediyorsunuz? Yıllar size cömert davrandı mı?
Bundan ötesi artık bonus. Sokaktaki 20-22 yaşındaki çocuk Süleyman Çakır diye espri yapıyor. Diyorum ki oğlum sen daha doğmamıştın biz o diziyi çekerken. Sürekli hayatımızda bu döngüyle yaşadık. Hadi onu da yapalım, bunu da yapalım, bu da bitsin, bu da bitsin derken evet, hayatın bu tarafını biraz ıskalamış oluyoruz.
Biraz hayatı kaçırıyor insan. Oktay Kaynarca gerçekten deyince insanların gözünde canlanan bir profil var. Siz kendinizi nasıl anlatırsınız?
Mafya değilim.
<laughs> Tabii ki. <laughs>